Yangınlarda, hayvan kurtarma operasyonlarında, trafik kazalarında, hayatımızın her alanında yanımızdalar. Onlar Isparta Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü'ne bağlı kahraman ekipler. yedi gün yirmi dört saat esasıyla görev yürüten İtfaiye Müdürlüğü ekipleri günlük hayatta karşılaştığımız her zorlukta yardıma koşuyor. Ancak o ekipleri en çok asılsız ihbarlar ve gereksiz aramalar yoruyor. Olaylara acil müdahale edebilmek için canla ve başla çalışan itfaiye ekiplerinin gereksiz ve asılsız ihbarlarla meşgul edilmemesi gerektiğini söyleyen Isparta Belediyesi İtfaiye Müdürü Mustafa Balcı, emniyet ekiplerince ihbarlar kayıt altına alındığı için asılsız ve gereksiz ihbar sayısında düşüş yaşanıyor. Ama yine de vatandaşlarımızı bu konuda duyarlılığa davet ediyorum dedi.
Arkadaşlar, asılsız ihbarlarımız e, gerçekten daha önceleri yüz on iki komuta olarak e, çok fazla idi. Ama şimdi aranan e, tüm telefonlar kayıt altına alındığından dolayı emniyet ekiplerimizce müdahale edilmekte. Asılsız ihbarlar biraz daha azalmakta. E, bu yönde de e, gerçekten e, sevindirici bir haber. Arkadaşlar, özellikle toplumumuz e, asılsız ihbarları kesinlikle yapmasınlar. Çünkü bu hepimizin başına her zaman gelebilen bir olay. E, asılsız ihbar yaptığında gerçek olaylar daha e, gecikecektir. Ondan dolayı elimizden geldiğince asılsız ihbarlarda uzak durmaya çalışalım.